Herkese merhabalar. Bugün sizlerle Dilek Hocam'la beraber aile danışmanlığının önemi üzerine konuşmak için birlikteyiz. Ben psikolog aile danışmanı Nazlı Can Toklu. Dilek Hocam, sizi de tanıyalım.
Merhabalar, ben de psikolojik danışman Dilek Altuner. Bugün sizlerle toplumumuzun en küçük yapı taşı olan aile üzerine konuşmak istiyoruz. Aile danışmanlığını konuşacağız bugün.
Hı hı.
Neden aile danışmanlığını konuşacağız? Çünkü son zamanlarda özellikle toplumumuzda yaşanan yozlaşmanın en çok görüldüğü yer aile ne yazık ki ve ailede yaşanan, özellikle 0-6 yaş döneminde yaşanan travmalar ya da yanlış yetiştirme tarzlarından kaynaklı problemler hepimizin hayatını bir ömür boyunca olumsuz bir şekilde etkiliyor. Çoğu zaman travmalara ve travma sonrası stres bozukluğunun yarattığı başka sorunlara dönüşüyor Nazlı Hocam. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Aynen öyle. Yani aile danışmanlığı konusunda aslında dediğiniz gibi yani şu anda Türkiye'de en önemli alanlardan birisi olduğunu düşünüyorum. Sadece dediğiniz gibi çocuklar gerçekten çok önemli. Hem çocuklar nezdinde çocukların yetişkinlik dönemini çok etkilediği gerçekten zaten görünen bir gerçek. Fakat aynı zamanda çiftler arasında yaşanan problemler de evliliği bir yerde kalitesiz bir hale getiriyor aslında. Çiftlerin 29-30 yıllık evlilikleri oluyor, 5 yıllık, 10 yıllık. Bu emekler az denilebilecek emekler değil ve bu emeklerin sonucunda insanlar bir mutluluk, bir ürün, mutluluğu barındıran bir ürün aslında istiyorlar. Fakat maalesef yanlış uygulamalardan, yanlış inançlardan, kültürel mitlerden dolayı insanlar maalesef bu mutluluk içeren ürüne bir türlü ulaşamıyorlar diye düşünüyorum. Aslında burada aile danışmanları veya psikolojik danışmanlar, psikologlar olarak biz devreye giriyoruz ve aileyi daha kaliteli, daha verimli hale getirmeye çalışıyoruz. Çünkü insan yaşamı dediğimiz şey aslında çok önemli bir olay. Bu dünyaya bir kez geliyoruz ve her insan kadar, en az her insan kadar mutlu olmaya hakkımız olduğunu düşünüyorum ve tabii ki bütün insanların bu hakka sahip olduğunu düşünüyorum. Bu konu aslında çocukları da içine alacak şekilde ailelerin kültürel mitlerinden veya kendi kök ailelerinden getirdikleri aile yapıları sebebiyle çocukların da aslında arada heba olduğu evlilikler olmuş oluyor. Çok da rastlıyoruz aslında hocam yani bu evliliklere, bu çiftlere.
Maalesef, çünkü çocukların üç ebeveyni var aslında.
Aynen öyle.
Annesi, babası ve anne baba arasındaki iletişimi üçüncü ebeveyn olarak adlandırıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ve o üçüncü ebeveynde gözlemledikleri sorunlar, problemler, iletişim engelleri, İletişim kazaları çocuğun aslında yaşam tarzı ve yaşam şeması haline geliyor.
Aynen öyle.
Yani o şemalar onun diğer insanlarla kurduğu ilişkinin kalitesini belirliyor aslında, niteliğini belirliyor.
Tabii ki. Yetişkinlik dönemi çok etkileyici bir faktör. Yani dediğiniz gibi 0-6 yaş ergenlik döneminin nasıl atlatıldığı, evden bir çocuğun nasıl ayrıldığı. Örneğin ben şu örneği verebilirim. Özellikle çok oluyor bu. Bir çocuk gerçekten bir şeyleri hedefleyerek, amaçlayarak mı o evden ayrılıyor?
Hı hı.
Yoksa asıl temeldeki amacı aileden bir an önce gitmek mi?
Evet, çok doğru.
Bu çok önemli bir ayrım aslında ailelerde.
Çok katılıyorum. Eğer aileden gitmeyi evliliği bir kurtuluş olarak görüyorsa kendi kurduğu evlilikte de çok büyük problemler yaşanıyor.
Aynen öyle. Tabii ki.
Çünkü yanlış olanı bildiği halde onu yapmaktan vazgeçemiyor. Tetikleniyor aslında. Yani ya da eşiyle kendisine nasıl bir rol biçiyor?
Evet, aynen öyle.
Eşi ona nasıl bir rol biçiyor? Aynı zamanda eşinin geldiği ailede de yaşadığı bir sürü...
Bir sürü problem olabilir.
Kesinlikle.
Zaten travmatik bir aileden gelen insanlar genelde az önce de dediğimiz gibi kök aileden problemle bir evliliğin içerisine geldikleri için aşılamamış problemler aslında bir kar topu gibi büyüyerek devam ediyor ve bu aslında nesilden nesile aktarılan problemler zinciri olarak karşımıza çıkıyor.
Kesinlikle.
Bize de genelde zaten bu tarz yetişkinler, bu tarz evlilikler gelmiş oluyor.
Hı hı.
Biz bu problemleri aslında çözmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla genellikle kök aileyle çalışıyoruz diyebiliriz. Bizim aramızda olmayan insanlarla çok fazla haşır neşir olmaya, onları tanımaya çalışıyoruz aslında.
Hı hı. Fakat burada şöyle bir problem oluşuyor. Hani bize en son noktada gelindiği için olaylar çok büyümüş ve bazen içinden çıkılamaz bir hal alıyor.
Aynen öyle.
İçinden çıkılamadığı durumda da hani birkaç seansta bu olayın çözülmesi gerektiği inancıyla gelen danışanlarımız çok hızlı bir şekilde sorunun çözülmesi ve hatta kendileri bir an önce bu süreçten kazanç sağlayıp aynı zamanda çocuklarının da bu süreçten çok olumlu bir şekilde ayrılmasını istiyorlar ama tabii ki bu evliliğin ne kadar sürdüğü o ilişkinin temelinde ya da insanların anne rahmine düştüğü andan itibaren bugüne kadar getirdiği alışkanlıkları, karakterleri, değerleri hani bir anda anlaşılamayacağı gibi bir anda da çözülmesi mümkün değil.
Hı hı.
O noktada hani devreye gerçekten sabır giriyor, devreye hoşgörü giriyor, devreye aslında kendine dair bir şefkat duymak, karşısındakine dair şefkat duymak ve aslında hani daha kalıcı çözümler üretmek için biraz sabırlı olması gerektiği gerçeğiyle yüzleşiyoruz.
Aynen öyle. Olmak gerekiyor. Aynen öyle.
Fakat bu gerçekle yüzleşmek bazen zor geliyor insanlara. Ciddi anlamda direnç gösteriyor çünkü bazen danışanlarımız. Değişmek cesarettir. Cesaret de bazen bulunsa bile o değişmenin getireceği bazı olumsuz sonuçlar olabileceğine inanarak bazen değişmeme isteğiyle de geliyor danışanlarımız.
Aynen öyle.
O noktada gönüllü gelmek çok önemli diye düşünüyorum.
Aynen öyle. Yani direncin çok daha az olduğu danışanlarda tabii ki çok daha kolay sonuçlar alıyoruz.
Evet. Hı hı.
Aslında hocam çok da güzel bir yere değindiniz. Hani bunu tavsiye ederek de aslında bu konuşmayı tamamlayabiliriz diye düşünüyorum.
Bizi izleyen, çeşitli bilgiler edinmeye çalışan herkese en büyük tavsiyemiz bu olmalı bence. Bilmiyorum siz ne dersiniz? Olaylar çığırından çıkmadan, bu emekleriniz yıllarca yanlış yerlere harcanmadan, problemi ilk fark ettiğiniz anda bir uzmana, bir aile danışmanına, bir psikolojik danışmana veya psikoloğa başvurursanız eminim evliliğinizin gelecek olan yılları, çocuğunuzun büyüyüş tarzı, evliliğinizin tarzı, sizin hayat kaliteniz, günlük yaşama bile yansıdığı için günlük yaşam kaliteniz çok etkilenecek ve çok da verim alacaksınızdır. Olaylar büyümeden, çok fazla başka insanlara, üçüncü şahıslara yansımadan, çocuğunuza çok fazla yansımadan bu danışmanlık hizmetini alırsanız çok daha kaliteli ve verimli bir yaşamınız olacağını söyleyebilirim. Dilek Hocama da çok teşekkür ediyorum. Hocam çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Tekrar sizlerle birlikte video çekmek veya size çeşitli yararlı bilgiler vermek için bir araya geliyor olacağız. Bizi dinlediğiniz için, zamanınızı ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. Sağlıklı günler dileriz.
Sağlıklı günlerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.